Evet, 30 dakikadan herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi karşımızda Profesör Doktor Mehmet Efe Çaman var. Efe Hocam merhaba.
Merhaba Erkan Bey.
Gezi davası sonuçlandı. Bir müebbet 18 ağır hapis, 18 yıl ağır hapis cezası verildi. Şimdi burada Erdoğan'ın hesabı ne, kitabı ne, ne yapmaya çalışıyor? Kürtlere, Gülen cemaatine ve arkasından gezicilere yönelik bu tarz böyle kışkırtıcı, ağır, nobran kararlar ve tavırlar neyin göstergesi? Seçimler yaklaşıyor. Erdoğan'ın hesabı ne? Buradan başlayalım. Efe Hocam nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi şu an öyle bir rejimle karşı karşıyayız ki artık ya hep ya hiç noktasına geldi. Yani bunu tespit etmek çok bence önemli. Öyle bir aşamadalar ki artık kendi karşılarında olan ya da potansiyel olarak kendi iktidarlarını, güçlerini tehlikeye atabilecek, bu gücün iktidarın altını oyabilecek her türlü grubu sistem dışına itiyorlar ve hatta illegal pozisyona, yasa dışılığa artık itiyorlar. Dolayısıyla burada Osman Kavala ve Osman Kavala ile birlikte işte bu Gezi davasında ağır hapis cezalarına çarptırılan insanların ortak özelliği Avrupa Birliği, Avrupa Birliği reformları, demokratikleşme adımları gibi politikaları destekleyen kesim olması ve bunlar seküler ve tırnak içinde kullanıyorum beyaz Türk olarak kendilerini lanse etmiş olan insanlar. Yani bunların işte cemaatle bağlantısı yok, Kürt hareketiyle çok organik bir bağlantıları yok. Diğer herhangi bir başka bir fraksiyonla çok böyle radikal solla falan hiçbir alakaları yok. Liberal olan bir grup ve bunlar rejim tarafından, çünkü rejimin kompozisyonuna dikkat edelim. Bir tarafta işte İslamofaşist bir grup var. Diğer tarafta onları açıkça destekleyen ülkücü kanat var. Onun da yanında onların çevresinde aslında derin devleti teşkil eden Avrasyacı grup. Yani bunları böyle kabaca niteliyoruz. Bunların hepsinin ortak bir özelliği var Erkan Bey. Bunların hepsi tümü liberal demokratik değerlere, insan haklarına, hukukun üstünlüğü prensibine, yasama, yürütme, yargı erklerinin ayrılığı, bunun gibi bir takım prensipler var biliyorsunuz. Normal devletleri normal devlet yapan. Bunların tümüne karşı bunlar. Yani bu üç cephenin ideolojik olarak çok büyük farklılıkları var birbirinden. Fakat üzerinde anlaştıkları noktalar var. Mesela Kürtlere hak hukuk vermeyelim. İnsan haklarını iyileştirmeyelim. Türkiye'yi şeffaf bir devlete dönüştürmeyelim. Yani bu konularda neredeyse kötü diyebileceğimiz bütün her şeyde ortaklar bunlar. Ve bu yüzden de işte dediğim gibi bütün bu grupları tecrit ediyorlar. Batı yanlısı, demokrasi yanlısı bütün grupları illegaliteye itiyorlar. Yasa dışı ilan ediyorlar artık.
Şimdi fakat Erdoğan çok sert giriyor. Şimdi Kürtlere çok sert girdiği gibi Gülen cemaatine de çok sert girdi. Soykırım boyutuna geldi iş. Çoluk çocuk kadın demeden hapishanelerde inim inim inletiyor. İşkencelerle insanlar öldürülüyor. Şimdi burada da Gezi davasında da şimdi müebbetler var, ağır hapisler var. 18 yıl ağır. Yani Oldukça üst düzeyden bir karar bu ceza standardı açısından baktığımızda.
Evet.
Bu bir kışkırtma mı, tabanını konsolide etme mi, seçim öncesinde bu tür bir gerilim meydana getirme hesabı mı?
Mutlaka bunun üzerinde düşünmek lazım. Tabii ki yani seçimler yaklaşıyor. Normal prosedürüne uygun olarak yapılsa bile çok az bir zaman kaldı artık. Yani bir yıldan biraz fazla var normal prosedürüne uygun yapılırsa. Erken baskın yapabilme imkanı da olabilir. Böyle bir olanak da var. Şimdi şunu demek gerekiyor zannediyorum. Erdoğan cepheleşmeyi arttıracak, kendi gücünün çevresinde topladığı, ittifak yaptığı grupları daha fazla konsolide edebilecek. Bu grupların çeşitli beklentileri var. Bir örnek vereyim size. Mesela derin devletçi, Avrasyacı kanat esas itibarıyla işte Kürt siyasetinin Türkiye'de tekrar gündem belirleyici hale gelmesini istemiyor. Kürtleri 1990'ların politikalarını aslında 1923'ten 1990'lara kadar da bir süreklilik ihtiva eden Kürtlerin asimilasyonu, buna zorlamak istiyor. Bu politikayı Erdoğan'a dayattılar biliyorsunuz. 17 Aralık 2013 tarihinde mecbur kaldı bunların bu dayatmasını kabul etmeye. Ez cümle bu koalisyonun, bu şu anki güç dinamiği olan rejimin bütün payandaları belirli grupları hedefe aldı. Bunları karşılarına getirdi ve kantarın topuzunu ağırlaştırarak bunların ses çıkarmalarını anında mukabele ederek buna cevap vererek ne yapmaya çalışıyor? Potansiyel olarak rejimi gerçekten eleştirebilecek muhalif akımlara, birey olsun, grup olsun, parti olsun, yani sadece siyasetle de sınırlı değil, bunları büyümeden ezmeye çalışıyor ve bunlara gözdağı vermeye çalışıyor. Ne yapıyor? Mostralık, yani Osman Kavala'yı öyle bir noktaya getirdi ki şimdi Osman Kavala'nın Türk ceza hukukuna göre hiçbir ceza alma durumu yok. Yani adam hiçbir suç işlememiş. Yani normal mesela bugün bu mahkemenin savcısı veya yargıçları, bunlara sorsanız Osman Kavala'nın somut olarak hangi suçu işlediğini bize söyleyin ve bunun delillerini ve işte tanıklarını getirin, gösterin bize. Hiçbir şey yok, bomboş. Fakat onu içeri tıkmak isteyen bir irade var. O irade sarayda ve o irade diyor ki bak diyor, dikkatli ol. Osman Kavala'ya bak, hiçbir suçu olmadığı halde ona müebbet verdim. Sizi de asarım keserim. Bu mesajı vermeye çalışıyor.
Yani bundan sonra ayağınızı denk alın. Seçim öncesi herhangi bir sokak hareketleri istemiyorum. Bir kalkışma istemiyorum. Olursa karşılığı budur. Müebbetler alırsınız, ağır cezalar alırsınız. Bunu mu diyor Erdoğan ve arkasından hakikaten konsolide edebilecek mi Erdoğan bu durumda? Şimdi eskiden bu tarz kutuplaşmalarda konsolide etme, safları sık tutma şimdi başarıyordu Erdoğan. Ama o taban artık eski taban kalmadı. Yavaş yavaş eriyor. Şimdi bu süreçte Erdoğan'ın bu planı, yani seçimlere gergin ortamda girmek, toplumsal çatışmalar süreciyle girmek, Erdoğan'ın planları tutacak mı bu sefer?
Şimdi tutabilir. Ben çok böyle hani gamlı baykuş gibi <laughs> negatif mesajlar veriyorum sürekli ama bakın şuna dikkat etmek lazım. Erdoğan bütün rakiplerini köşeye sıkıştırıyor. Şimdi ne yaptı? Bugün sabahleyin Twitter'da ben Meral Akşener'i izledim. İYİ Parti'ye konuşma yapıyor. Gezi'ye destek çıktı. İlk defa böyle net bir şekilde Gezi'ye destek çıktı. Cumhuriyet Halk Partisi keza zaten onları gezici olmakla suçluyor. Yani kalkışmaya ön ayak olmakla, destek vermekle suçluyor. Ne yapıyor şimdi? Erdoğan'ın taktiği çok basit. Bakın onları öyle bir köşeye sıkıştırdı ki Osman Kavala kararıyla. <clears throat> Dedi ki siz bu adama destek olmak zorundasınız şimdi. Neden? Çünkü siyasetinizin gereği kabul edebileceğiniz bir pozisyon değil. Siz bu adama, Osman Kavala'ya destek olduğunuz anda ben ayaklarınızın altındaki halıyı usturuplu bir şekilde çekeceğim. Şimdi neyi demek istediğimi, ne demek istediğimi anlatayım. Bakın seçim sürecinde Erdoğan, Kılıçdaroğlu gibi, Akşener gibi muhalefet cephesinin önde gelen liderlerini köşeye sıkıştıracak. Bunu da nasıl yapacak? Bak bunlar Osman Kavala'ya destek veriyorlar. Bunlar aslında Türkiye'nin yıkılmasını istiyor. Bunlar dış mihrakların ajanı gibi aynı Putin'in yaptığı, Navalny'ye yönelik yaptığı stratejiyi izleyecek. Ve bakın çok enteresan bir şey söyleyeyim size. Nasıl ki bu yolsuzluk dosyaları üzerinden paralel devlet dediler, terörize ettiler bir takım grupları. Nasıl ki 15 Temmuz çakma darbesini ortaya koyarak işte bir senaryo gibi bunu böyle planı harfiyen uygulayarak kendilerini ön plana ittiler. Ha ondan öncesini söyleyelim. 2015 Haziran'ından sonra o biliyorsunuz seçimleri kaybettiler. Hemen akabinde terör saldırıları bilmem neler falan organize edildi. Bunların hepsi bakın bu perspektiften değerlendirdiğiniz zaman şöyle olacak. Şu andan itibaren gezivari bir organizasyon yapabilir. Mesela atıyorum yani bir hipotetik bir örnek. İşte Gezi Parkı gibi bir kalkışma organize ettirtir. MİT'e veya ona benzer bir takım devlet birimlerine ve o organize ettiği şey üzerinden de istibdat rejiminin topuzunu arttırır ve aynı şekilde bu istibdat rejiminin topuzunu arttırdığı zaman bütün politikaları seçimler de dahil olmak üzere güvenlikleştirir ve seçmenine şu mesajı verir. Bırakın bu yolsuzlukları, bırakın ağzınızın açlıktan nefes kokmasını falan. Bakın derdimiz Türkiye'de gene bu adamlar gelecek, size zulmedecek, işte başörtüsünü yasaklayacak, sizin işte camilere gitmenize engel olacak. Yani kutuplaştırıcı siyaseti daha da dozunu arttırarak ilerletebilir. Ve bakın bu noktada Erdoğan kazanabilir seçimleri. Yani çünkü neden? Bu senaryoyu başarıyla uyguladılar. 3-4 tane güzel deneyimini yaptılar. Hatırlayacaksınız 17 Aralık'ta internete düşen tapelerde ne diyordu Hakan Fidan? Gerekirse öbür taraftan 3-5 tane roket attırtırız, hallederiz biz bu işleri. Siz hiç merak etmeyin. Bakın bu yöntem ve bu operasyonel kabiliyet yönetiyor bugün Türkiye'yi. Dolayısıyla ben çok tehlikeli buluyorum.
Şimdi HDP alakalı da bir açıklama yaptı önceki gün. Dedi ki Erdoğan, bu hainlerin her şeyden önce bu milletin vergi ve ücretleriyle beslenmesine benim milletim tahammül edemiyor. Benim milletim tahammül edemiyor deyince ha, niyeti belli. Milletin arkasına güç yapıp kapatma şeyi geliyor. Şimdi burada adım adım gidiyor bir yere. Nereye gidiyor? Yani şimdi Kürtlere yapılan, arkasında işte Gülen cemaatine adım adım bir yere doğru Erdoğan gidiyor. Rejim bir yere doğru gidiyor. Sürekli test ediyor. Test ediyor, Kürtleri eziyor. Toplumdan tık çıkmıyor. Hatta arkasından alkışlar geliyor. Gülen cemaatini eziyor. Soykırım yapıyor. Toplumdan tık yok, ses yok. Hatta alkışlar geliyor ve bunu medyasıyla da ikna ediyor. Şimdi burada da yeni liberal diyebileceğimiz o gezici, işte bu kimliklerin de bu şekilde ezmesiyle birlikte sürekli test ede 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 gidiyor. Bu neyin testi? Bir sonraki adım ne?
Bir sonraki adım şu, işte rejimi sertleştirecek. Bakın şimdi şöyle, bu rejim her halükarda otoriterleşmiş bir rejim. Fakat full scale, yani tam manasıyla artık %100 otoriter bir rejim değil, hala değil. Neden? Bunun bir takım sebepleri var ama çok özet çekmek gerekirse, özet geçmek gerekirse, Türkiye'de doğal kaynakların çok kısır olması nedeniyle bu rejimin kendi çarklarını otoriter bir rejim olarak çevirebilmesi, yani Rusya gibi çevirebilmesi mümkün değil. Bakın Rusya'ya bu kadar yaptırım uyguluyorlar. Halen Rusya'da tık yok. Neden? Bir şekilde gene çarkları çevirebiliyor kendi doğal kaynakları, rezervleri nedeniyle. Şimdi Türkiye'de böyle bir imkan yok. Fakat Erdoğan artık giderek Rusya'dakine benzer, Belarus'takine benzer bir rejim kurması lazım. Yani rejimi daha da sertleştirmesi lazım. Bu tarz şöyle söyleyelim, rekabetçi otoriteryen rejim diyebileceğimiz, yani hala işte bir takım siyasi partilerin rol oynayabildiği, hala kısmen de olsa insanların internete ulaşabildiği, eleştiri getirebildiği falan bu tarz yarı otoriter rejimlerde rejim eğer çok sertleşirse ciddi bir kırılma yaşayabilir. Yani Erdoğan bir risk alacak. Neden risk alıyor? Bunu sormak lazım. Bu riski almasının bir zorunluluk olduğunu düşünüyorum ben. Neden? Çünkü şu aşamada artık ip kopmak üzere. Yani bu seçimler o kadar kritik ki seçimleri çalmak için elinde bütün imkanları olsa bile çok kitlesel bir, eğer kendisi karşısında oy veren bir geniş ölçekli, yani işte %60'lık falan bir kitle ortaya çıkarsa, çok azalırsa bu adamın oyu, O zaman iş tehlikeye girebilir. Dolayısıyla onu seziyor, onun belki doneleri geliyor saraya. Dolayısıyla ben şunu düşünüyorum, rejimi giderek sertleştirmek için bunu yapıyor. Kantarın topuzunu arttıracak. Baskının, yani istibdat rejiminin dozajını arttırmaya çalışıyor Türkiye toplumunda. Ben buraya doğru bir gidişat görüyorum şu anda.
Hı hı. Ve toplumdan da tabii bir ses çıkmayınca bilakis istediği gibi yönlendirebildiği için de bundan da cesaret alabiliyor Erdoğan. Şimdi şeye de gelelim. Şimdi bugün muhalefet, biraz önce dediğiniz işte muhalefet geziye sahip çıktı. İyi. Ben hani geçmişte şöyleydi. Yani iyi bir şey. Şu anda gezici noktasında sağlam, bütün partiler sağlam durdu. Ya Perinçek bile biz gezideydik <laughs> dedi falan. Yani hadi geliyorsa, istiyorsan, gücünüz yetiyorsa beni de tutuklayın gibilerinden laflar etti. Onun hesabı farklı. Şimdi hakimlere de yüklendi bugün mesela Temel Karamollaoğlu. Diyor ki sarayın emriyle karar veriyorsunuz. İşte bu öyle oluyor. Özgür iradenizle vermiyorsunuz. Emirle yerine geliyor falan filan. Şimdi şöyle bir soru sorayım. Yani bu hakimler, militan olanları da vardır içinde. Ki pek çok militan var. Bir de duruma göre evrilen, baskı karşısında çabucak şeye yatan tipler de var. Omurgasız tipler de var bu hakimler içerisinde. Şimdi bu saraydan gelen emri baş üstüne diyor. Peki baş üstüne demese bu eleştiren parti liderleri o hakime sahip çıkacaklar mı? O baş üstüne demese o hakim, bu toplum o hakime sahip çıkacak mı? 17-25'te gördük, bir tespitimiz var ortada. O açıdan ne diyorsunuz?
Erkan Bey, belki de bu programın en hayati sorusu zaten bu sorduğunuz şey. Yani çünkü dediğiniz sorunun gerçekten yanıtı Türkiye rejimini ortaya koyuyor. Bakın, 15 Temmuz'dan sonra Anayasa Mahkemesi yargıçlarını tutukladı bu rejim. Anayasa Mahkemesi'ni. Bakın, 15 Temmuz'dan sonra tutuklanan yargıç ve savcıların rakamsal ifadesi 2500'lü 3000'li rakamlarda. Yani ya bir ülkede böyle çilek tarlasında yetişen çilek gibi hakim savcı yetişmiyor. Çok uzun yıllar alıyor bunların yetişmesi. Bakın, bu adamları tasfiye ettiler. Ve bu adamları tasfiye ettikleri zaman geride kalan arkadaşları, geride kalan meslektaşları, dediğiniz gibi içlerinde belki onurlu, şerefli, dik durabilecek potansiyelde olan hakimler ve savcılar da var. Bu insanlar o diğer arkadaşlarının başına gelen hadiseyi görünce bir karar vermek zorundaydılar. Ve kararında %99.9 biz başımızı sallarız, maaşımızı alırız. Yani salla başını, al maaşını kararını verdiler.
Şu anda bir hakimin çıkıp Osman Kavala'nın davasında ya arkadaş bu davanın her şeyi fasafiso, beraat, böyle bir şey deme şansı yok dediği anda FETÖ'cü gel bakalım buraya, işte bak burada kalan artıklarıymış bunlar bilmem ne, bu adama kulpu takar. Sadece bu yargıç gitmez güme. Onun eşi, onun ailesi, çoluğu, çocuğu, anası, babası, halası, dayısı, yani komple Sippenhaft dediğimiz aile boyu kriminalize edilirler. Bunu biliyorlar. Yani dolayısıyla bugün Türkiye'nin dediğim gibi en can alıcı sorusu. Bakın, adalet eğer yürütmenin yani siyasi iktidarın emrine girmişse o ülke iflah olmaz. Yani o ülkenin dikişi tutmaz artık. Ona reformla bilmem neyle falan bir tedavi uygulayamazsınız. Yeniden her şeyi yapmanız lazım. Yani bu yeniden işte milat noktasına geliyoruz. Şimdi bu milat noktasına nasıl gelecek Türkiye? Yani ben bu milat noktasının çok böyle demokratik seçimlerle işte yumuşak bir iktidar değişikliğiyle falan olabileceği kanaatinde değilim. Yani hayatın olağan akışına aykırı. Birçok örnek var karşımızda böyle devletler nasıl kırılma yaşamış. Bu kırılmanın yaşanması gerekiyor Türkiye'de. Ve bakın üzülerek söylüyorum. Çok büyük bir ihtimalle işte bir yıl sonra tekrar bu programı yaptığımızda konuşacağız. Seçimler vakti geldiği zaman.
Hı hı.
O zaman da ben bunları söyleyeceğim ve seçimlerden sonra göreceğiz. Yani tabii gönül istiyor ki seçimlerde bunlar gitsin. Türkiye ertesi gün yepyeni bir güne uyansın. Bütün tutsaklar hapishaneden çıksın. Osman Kavala, Selahattin Demirtaş, Hidayet Karaca, işte Mehmet Baransu, aklınıza gelen herkes, Sedat Laçiner. Fakat böyle olmayacak. Bu tip rejimlerin doğası bir bayrak yarışı gibi. Bundan sonra bir iktidar gelse, Erdoğan yerine başka bir lider seçilse paradigmayı, diskuru değiştiremeyeceği için, çünkü değiştirdiği anda herkes hücum edecek. Bak FETÖ'cü bu herif. İşte bak bu adam devletin, milletin bölünmez bütünlüğüne karşı çıkmış ya da bölücü, işte Selahattin Demirtaş. Yani çok ciddi anlamda bir paradoksla karşı karşıyayız. Bir şekilde bir yerde ip kopacak. Fakat ipin nasıl kopacağı ve hangi koşullarda neleri beraberinde getireceği, nasıl bir Türkiye ile bir transformasyona, dönüşüme gideceğimizi kestiremiyoruz şu anda. Dediğim gibi.
Hı. Ama ip kopacak, bir şekilde kopacak. Ama o zaman bir çatışma, bir olağanüstü bir hercümerç, bir karışıklık mı bekliyor Türkiye'yi o zaman?
Kopacak. Yani şöyle düşünün, şimdi bir senaryo düşünün. Seçim oluyor. Seçimlerden sonra sabahleyin uyanıyorsunuz. Yani bütün göstergeler muhalefetin kazanacağını ortaya koyuyor. Fakat Erdoğan %54 ile %53 ile tekrar Cumhurbaşkanlığını kazanmış.
Yani iki senaryo var bu durumda. Ya daha önceki seçimlerdeki gibi birisi çıkacak, adam kazandı diyecek, herkes kös kös evine gidecek ve işte bir 4-5 yıl daha böyle idare edecekler. Ya da Türkiye bir türbülansa girecek. Yani ben bu türbülansı burada kamera karşısında telaffuz etmek istemiyorum neler olabileceğini. Ama bakın şunu söyleyeyim. Türkiye siyasetini 1923'ten 2015-2016 dönemine kadar tahlil eden birisi türbülanstan neyi kastettiğimi anlar. Türkiye böyle noktalarda bakın çok gerilir. Birileri çıkar, o planları bozar. İşte o planların bozulma noktasında nasıl bir tablo ortaya çıkacak onu şu anda kestirmek zor. Fakat Erdoğan anladığım kadarıyla bu riski alacak. Yokuş yukarı gidilen bir yolda trafik mesela sıkışmış. Önünüzde bir kamyon var, bir araba var, sizi bloke ediyor. Fakat siz de yani geçebileceğiniz halde yolun sonunu görmüyorsunuz. Tepe noktasında ölü nokta var. Şoförün iki ihtimali var. Ya kös kös o ölü noktayı aşmak için o tepenin üstüne çıkana kadar arkasına takılacak o trafiğin, ya da risk alacak. Şimdi Erdoğan bu riski almak zorunda. O riski alacak. Erdoğan sollayacak yani o noktada. Şunu söyleyeyim, Erdoğan'ın çekineceğini düşünmüyorum. Ahmet Altan'ın söylediği gibi hukuka dönme şansları olmadığı için hukuksuzluğun gereğini yapacaklar.
Hı hı.
Dolayısıyla Türkiye'yi bu bakımdan karanlık günler bekliyor. Her programda söylüyoruz, gene altını çizelim. Bakın muhalefet cephesinin birleşerek güçlenmesi lazım. Mahallelerin, kamplaşmaların, işte bu hizipleşmelerin sona ermesi lazım Türkiye'de. Ortak asgari müştereklerde insanların birleşebilmeleri lazım.
Hı hı.
Yoksa bu rejimi yenemeyeceğiz.
Evet. Peki son olarak şunu söyleyeyim. Şimdi bu Kavala kararından sonra Avrupa'dan ve Amerika'dan sert eleştiriler geldi, tepkiler geldi. Ya daha önce de gelmişti. Büyükelçiler, 10 büyükelçi şeyini, maskaralığını biliyorsunuz değil mi? Sonra hepsini yalayıp yuttular vesaire. Şimdi gene bu tür tepkiler gelince bugün baktım Sanayi ve Savunma Bakanı İsmail Demir TRT'ye çıktı ve S-400'ler Rusya'dan yeni parti S-400'ler alınabileceğini gündemde olduğunu söyledi. Mesaj mı veriyorlar Batı'ya karşı? Bakın siz karışmayın benim işime. İstediğim gibi ben adamı, istediğim kişiyi ezerim. Yoksa S-400'ler yolda geliyor mesajım bu.
Batı'nın tepkileri çok cılız. Avrupa Birliği de Amerika Birleşik Devletleri de sürekli olarak hayal kırıklığı, hayal kırıklığı, işte bunları ifade etmekten yorulmadılar. Çok büyük bir icazet içerisindeler, acizler, çok aciz politikalar gidiyorlar. Bakın Türkiye'nin karşısında net tavır alamadıkları zaman Türkiye giderek dozajı arttıracak.
Türkiye şu aşamada Ukrayna'da bu savaş yaşanırken hala hava sahasını kapatmayan, Rusya'ya yaptırım uygulamayan tek ülke NATO içerisinde. Baktık hiçbir şey olmuyor. S-400'ler artık hiç sıkıntı değil. Bakın F-16'ların kararı verilmek üzere işte kongreye gelecek bilmem ne. Yani Batı taviz üzerine taviz veriyor Erdoğan'a ve bu rejime. Dolayısıyla bu rejimde, bakın bu rejimin anladığı tek bir dil var. Bu dil yaptırım. Eğer seri anlamda, ciddi anlamda yaptırımla karşılaşmazlarsa aynen bu teraneyi devam ettirecekler. Bu rejim Batı'nın zafiyetini çok iyi kokluyor. Bakın Batı'nın çok net bir karar alması lazım Türkiye konusunda. Bunun artık vakti geldi. Osman Kavala, yani artık bakın cemaat meselesi değil, Kürt meselesi değil. Ya Osman Kavala'nın, yani Osman Kavala kulp takılması en zor adamlardan bir tanesi. Yani dünyanın neresine giderseniz gidin, Kavala gibi bir adamın yani geçmişi temiz, vergisi bilmem nesi, işte terörle bağlantısı hiçbir şey yok. Yani kazı kazı bulamadılar hiçbir şey. Adamı 5 senedir 6 senedir adamın her şeyini araştırdılar. Hiçbir şey yok. Yani bomboş. Böyle bir adamı içeriye atabiliyorlarsa artık Batı'nın uyanması lazım. Ya Türkiye'nin Rusya'dan ne farkı var? Allah aşkına birisi çıkıp bana izah etsin. Yani Türkiye komşularını bombalamaksa, komşularının toprağına asker sokmaksa Türkiye her dakika bunu yapıyor. Hala Suriye'de belli bir bölgeyi Türkiye kontrol ediyor mesela. Libya'da keza Türkiye kontrolünde bir bölge var. Kuzey Irak'ta bir sürü Türkiye'nin illegal yerleştiği askeri bölgeler var. Yani Türkiye'ye tepki göstermesi lazım. Muhalefeti baskılamaksa bakın Navalny örneğini verdik. Ya Selahattin Demirtaş 2016'dan beri içeride değil mi? Yani bütün bunları göz önüne aldığınız zaman Batı'nın Türkiye'ye niye böyle gözlerini kapadığını anlamak mümkün değil. Bunun değişmesi gerekiyor.
Evet, değişmesi gerekiyor ama Batı'da böyle tavırları bir orada bir burada zikzak tavırlarına devam ediyor. Peki Efe Hocam, yayınımızın sonuna geldik. Teşekkür ediyorum. Haftaya tekrar görüşmek üzere.
Sağ olun, görüşmek üzere.